Sorunuza gelince ben Eren Bey'in e, doğrusu çok güzel açıklamalarda bulundu. Sadece oraya başka bir parantez açmak istiyorum ben. Olaya biraz insanı merkeze alarak, insanın yapısını, fıtri yapısını merkeze alarak belki buraya bir ilave olarak yapılabilir bu. Şimdi insan biyolojik olarak ve de e, psikolojik olarak e, harmanlanmış yara fıtratında sevginin, nefretin, sahip olmanın, iktidar olmanın, aşkın, e, kıskançlığın, hırsın, bütün bu duyguların üzerinde bulunduğu bir insan, yani bir varlık. Şimdi bu varlık bu duyguları arasında eğer dengeyi kurarsa o zaman hayatında adaleti gerçekleştirir. Eğer dengeyi bozarsa o zaman o hem kendisi zulmeder hem zulme aracılık yapar. Şimdi e, mal sahibi olma hırsı aynı zamanda eğer infak duygusuyla dengelenirse burada hiçbir sorun çıkmaz. Bir şeye sahip olma hırsı aynı zamanda paylaşma duygusuyla dengelenirse bir şey çıkmaz. Ya da nefret duygusu aynı zamanda sevgi duygusuyla bir şekilde pekişirse, dengelenirse, yani insan fıtratı bozulduğu için öyle diyelim. Yani insanın üzerindeki bu duygusal yapı e, denge gözetilmediği için bunu insan ancak e, Allah'ın vahyiyle gerçekleştirebilir. Başka bir türlü gerçekleştirme şansı yok. İşte vahiy bu konuda yeterince insanın hayatına müdahale etmediği için insanın kötü yönleri, yani insanın içinde iki tane kurt var diyorlar. Hangisini beslerse o galip gelir. Şimdi insan eğer iyisini beslerse iyilik galip gelecek, kötüyü beslerse kötülük galip gelecek. E, bu biraz da insanın yapısına dayalı bir e, sonuç bence. Yani noktada bu tabii ki şeylere ilaveten söylenmiş bir şey bu. Ayrıca zaten insanlık tarihi süresinde de yani bütün bu sadece bizim e, asrımıza ya da bizim dinimizin dönemine ait bir şey değil. İnsanlık tarihi boyunca da insanlar azgınlık ve sapkınlık içerisinde e, bir yönelim ortaya koydukları zaman kendi şahsi e, beklentilerini, kendi şahsi arzu ve isteklerini gerçekleştirmeyi, e, gerçekleştirirken daha doğrusu haktan, hukuktan, adaletten e, çok fazla e, nemalanmak istemezler. Yani daha çok kendilerini e, ve kendi çıkarlarını düşünerek kendilerini haklı bulurlar yaptıkları her şeyde. E, bu açıdan bence insanın önce kendi inancını, kendi düşüncesini, itikadını, mesela şöyle bir küçük basit bir örnek olsun diye söylüyorum. Şimdi ben Müslümanım.
Ben aracımı park ettiğim zaman, aracımı park ettiğim yer eğer bir kimsenin bir adım daha fazla yürümesine sebep, şey, sebep olacaksa ben onu kendime bir günah olarak sayarım. Ben çünkü yanlış bir yere durdum ve o bir adım daha fazla gitti. Yani din benim duygularımda, benim düşüncelerimde, benim hayatımda eğer Allah'ın gönderdiği din tabii egemen olursa bu saydıklarımızın hiçbirisi olmaz. Din benim hayatımdan ne kadar uzaklaşırsa ben de o kadar canavarlaşırım.